Mondros Mütarekesi'nin yedinci maddesi uyarınca İzmir'in Yunanlar tarafından işgal edileceği bildiriliyordu. Nitekim daha cepheye gitmeden önce İhsan Bey, Recep Bey yani Recep Peker ve Kılıç Ali'nin de olduğu sofrada buradan kalktıktan sonra doğrudan cepheye gidiyorum. Yunan'a taarruz edeceğiz diyordu. İhsan Bey endişelenip şunu söylüyordu Mustafa Kemal'e. Paşam ya başaramazsak? Mustafa Kemal sinirlendi. Ne dedi? Başaramazsak mı? Göreceksin onları bir haftada denize dökeceğim diyordu. Ve gerçekten de dediğini yaptı. Bir hafta sürmedi. Beşinci günün sonunda otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Büyük Taarruz artık zaferle sonuçlanmış. Düşmanın yenilgisi gerçekliğe kesinleşmiş ve dokuz Eylül'e kadar süren bir kovalamaca başlamıştı. Türk ordusu dokuz on günlük sürede büyük bir yol kat ederek düşmanı denize döküyordu İzmir'den. Tabii biz burada dünyanın en hızlı ordusu unvanını kazanıyorduk ama bizim sayemizde bir ünvanda Yunanlılar kazanıyordu. Onlar da dünyanın en hızlı kaçan ordusu unvanına sahiplerdi artık.